Fenerbahçe'de transfer dönemi sürprizleri devam ediyor. Fenerbahçe formasıyla bekleneni veremeyen Levent Mercan, an itibarıyla Süper Lig ekiplerinin transfer listelerinde başı çeken isimler arasında yer almaya başladı. Esasen ise Levent Mercan'ın, yakın zamanda resmen Fenerbahçe'den ayrılması bekleniyor. Fenerbahçe'de Levent Mercan sürprizi yaşanıyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, gelecek planlarında düşünmediği Levent Mercan için ayrılmalı raporu verdi. F E N E R B A H Ç E D E Levent Mercan ile yollar ayrılıyor. Fenerbahçe'de an itibarıyla Levent Mercan'a veda ediliyor. Fenerbahçe tarafından transfer görüşmeleri yapmasına izin verilen Levent Mercan'ın, kariyerine Süper Lig'deki başka bir takımla devam etmesi bekleniyor. Halihazırda Göztepe gibi kulüplerin yakın takibinde olan Levent Mercan, transfer görüşmelerine olumlu cevap vermesiyle birlikte resmen Fenerbahçe'den ayrılacak. Fenerbahçe ve Levent Mercan için sıkıntılı sezon, Fenerbahçe'ye geçen yaz katılan ve Jose Mourinho tarafından pek forma şansı verilmeyen Levent Mercan, yönetimden ayrılabilirsin bilgisini aldı ve kritik transfer süreci için zaman istedi. F E N E R B A H Ç E D E N ayrılacak olan Levent Mercan'ın performansı, Fenerbahçe formasıyla sadece on üç maça çıkabilen Levent Mercan, herhangi bir skor katkısı sağlayamamıştı. Son olarak da bu süreçte sakatlıklara rağmen süre bulamayan yirmi dört yaşındaki sol bek, Karagümrük döneminde yeteneği ve yüksek tempolu oyunlarıyla dikkat çekmişti. Sıkça sorulan sorular, Fenerbahçe Levent Mercan transferi için ne kadar bonservis ödemişti? Sarı lacivertliler, yetenekli futbolcu için iki milyon euro transfer bedeli ödemişti.